Hakemlerin asıl sorunu arkadaşlar Abdurrahman Arıcı ve Serdar Çakır çekişmesidir. Bakın bu iki isim bu dernekçilik üzerinden, Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemciler Derneği üzerinden sürekli bir çekişme içindeler. Çakırcılar bir tarafta, Arıcılar bir tarafta. Bakın ortak bir yere oturup çözüm bulamıyorlar. Ve bu kavga sonunda hakemler sürekli bir kavganın, kaosun içinde kalıyor. Ülke futbolu da kalıyor. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Cüneyt Çakır mı gelecek burada M H K başkanlığı yapacak? İşte Abdurrahman Arıcı'nın seçtiği birisi mi gelecek? Ya da İstanbul Şubesi birinde, genel merkez birinde. Bakın bunlar bizim sorunumuz değil. Biz ülke futbolunun düzelmesini istiyoruz. Ülke futbolunun önüne sizin kavgalarınız set çekiyorsa, zarar veriyorsa artık yeter. Ya bu ortak masada oturursunuz, ikiniz de hakemler konusunda tecrübeli isimlersiniz. Bu işleri düzeltirsiniz ya da komple el çekin. Yani sizin adamlarınızın kavgası yüzünden, ego savaşları yüzünden, iktidar savaşları yüzünden